Pazar günü inanılmaz bir yayın yaptık ve o yayında sürekli söylenen bir oyun ismi vardı. Transformers Crossfire. Her ne kadar yayında oynayamamış olsam da yayın sonrasında oturdum ve bu oyun neymiş diye bir göz atayım dedim. Sonrasında oyunu görünce resmen beynim patladı. Böyle bir oyun Roblox'ta mümkün olabiliyor muymuş? Olabiliyormuş. Gelin şimdi arkadaşlarıma söylerken ki tepkilerine bakalım. Yasin.
Efendim? Niye yaklaşıyorsun lan?
Şimdi bir, bir oyun düşün.
Hak mı uğraş? Evet.
Transformers The Game var ya. Onun modelleri, onun ses efektleri. Ne oluyor oğlum hey?
Evet sonra.
Onun ses efektleri, onun modelleri hepsi dahil ve Roblox'ta ve bedava.
E
Bunu yayında o kadar fazla övdüler ki nasıl bir şey çok merak ediyorum. Tüm Autobotlar ve Decepticonlar varmış, öyle diyorlar. Aa girdim. Aa Decepticon ve Autobot var. Autobot full. Decepticon'a girdim. Oha! Oğlum Barricade'e bak. Ananı satayım, çok iyi. Bone Crusher var, Brawl var, Starscream var, Megatron var, Blackout var. Ulan Blackout Megatron'dan önde ha. Bir şey diyeyim mi? Transformers The Game'deki tüm modelleri almışlar adamlar resmen. Aşırı iyi duruyor.
Gözlere bak.
Bak şimdi sağ altta enerjonlar var ya Ahmet. O enerjonlarla robot açıyorsun abi. Ve, ve o ve o enerjonları da ya parayla alıyorsun ya da adam öldürerek.
Bize gerek yok, ben Bumblebee alayım.
Gayet iyi bence. Oğlum ya bu Roblox nasıl olabilir ya?
Optimus altı bin oğlum, sen bunu nasıl alacaksın?
Lan Optimus mu var? Nerede? Ama Otobit, Otobot, Otobit. <laughs> Evet geldi. Aha Otobotlar boş, güzel. Oo Bumblebee'ye bak. Çok iyi lan.
Bir dakika F P S.
Ironhide da çok iyi. Jazz. Ratchet.
Lan mega o anın la oha mega açamıyordum.
Optimus Prime. Skyflyer. Bu kim?
Lan ses efektlerini komple koymuşlar he.
Ve Sideswipe. Okey, ben Bumblebee'yi aldım. Ay, ne haber man?
Eee! Sana ne?
Aa dönüş onunu oha.
Neydi dönüşme?
Nasıl dönüştü?
T T.
Oha! Oha oğlum, dönüşme animasyonunun güzelliğine bakar mısın?
Güzel lan araba.
Sağ tıka basın. Shift'e basın.
Oha.
Oğlum müthiş lan.
Lan neredesiniz beyler?
Aha! Şurada birisi var. Ağzını kırdım Barricade'i.
Beyler.
Öldürdüm.
Lan bereket benim.
O değil kanka, başka Barricade'i o. Decepticon alayım bir de. Benim en sevdiğim karakter Transformers The Game'de Barricade'ti.
Aha.
Lan burası şey değil mi?
Oo!
Evet. Ya Yasin. Oha E ile bir şey diyeceğim, Transformers The Game'den daha iyi animasyonları.
Evet evet.
What the fuck? Aga müthiş bu arada. Oğlum sağ tıka basınca Barricade'in bile açılıyor. İnanılmaz ya. Bunu hangi manyak yapmış abi?
Lan Bumblebee var.
Allah kahretsin, öldük anasını satayım. Oğlum ses efektleri falan olsun, hepsi çok iyi bu arada. Tamam bunu hallettik. Enemy down falan diyor, çok iyi. Oğlum Starscream'e bak, hayvan gibi. Ya işte bu kadar kolaysın Ahmet, tamam. Yapıyoruz ya bu işi.
Oğlum ses efektleri falan. Oğlum animasyonlar aynısı bu arada.
Evet, Transformers The Game'den resmen adam söküp almış yani, inanılmaz.
Ölüyorum.
Bak bak bak, kavgaya girince bir anda Barricade'in müziğini çalmaya başladı. Çok iyi ya. Oğlum yapmışlar adamlar be.
Kaçma lan. Enemy down falan diyor.
Ya şunu mesela niye resmi bir tane şey firma yapmıyor ki abi? Bunların kafası yok.
İşte Roblox'u hafife falan alıyoruz bazen ama gerçekten yapıldı mı yapılıyor abi.
Oğlum sıkmasana bana, ben sana ne yaptım?
Aa! Öldüm anasını satayım.
Canım yok lan, canım yok. Aa, adam cez olmuş.
Harbi mi? Müziklere bak, çok iyi. Ya normalde sürekli Transformers oyunları Roblox'ta şey oluyordu böyle. Kare kare falan oluyordu. Ben sevmiyordum çok. Bu bayağı iyi olmuş abi. Bu bayağı iyi. Ben böyle bir şey hep istiyordum yani açıkçası. Ha şu canım sağdakiymiş ha. Ben de diyorum benim canım nerede anasını satayım. Bence de bu arada.
Bir şey mi, bunu yayında oynanır ha.
Gerçekten yayında bunu oynayalım.
Ya tam yayınlık bir oyun.
Arkadaşlar bu arada yayın yaptık ve nereden baksanız otuz otuz iki kişi falan oldu yayın. Rekor kırdık ve artık her hafta sonları cumartesi ve pazar günleri olmak üzere iki gün yayın yapacağız. Cumartesi günleri film izleyeceğiz. Pazar günleri oyun oynayacağız. Siz de pazar günü Marvel Rivals ya da bu oyunu beraber oynamak istiyorsanız lütfen yayınlara katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kim bu? Ha, Warlord.
Bırak!
<laughs> Aa, ölmedi. Hayır, vuruyorlar. Bir şey değil mi?
Değil mi? Ne ya?
Sarıyor bu oyun ha.
Bir şey diyeyim mi var ya, bu oyun orijinal olsa ayrı bir sarar.
Oo!
Allah!
Ceza alabilirim.
<laughs>
Hadi Ratchet, hadi geber, hadi geber!
Öl lan öl. Heh.
Aa, öldü.
O side swipe mi var onda?
Soundwave almış adam.
Ben mi yanlış gördüm? Yeni çıkan karakter galiba bu. Ya umarım şey yapar bu arada bu adam. İkinci, üçüncü filmdeki karakterleri falan da getirir. Mesela Fallen güzel olabilir. Sence ne getirilebilir başka Yasin?
Vallahi bence şu Devastator'ı getirebilirler aslında ya. Hani büyükleri var ya.
Devastator.
Hani
Aa, Bone Crusher alabiliyorum. Alayım mı? Ben şu Bone Crusher'ı aldım. Deneyelim bakalım.
vallahi ben Megatron'la kasacağım.
Çıkmıyormuş bu oyuna böyle çıkmıyormuş da.
Wow, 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 wow.
Oğlum o ne abi, deve gibi bir şey.
Oğlum çok iyi lan.
<laughs> O ne bacaklara bak.
Ben bunu çok sevdim. Bone Crusher bayağı iyi.
Oğlum müzikler falan çok iyi. Yani direkt oyunun aynısı.
Evet bu arada.
Acaba bu progresimiz falan gidiyor mu oyundan çıkınca?
Yok be.
Bilmiyordur herhalde can. Sonuçta altı bin Megatron'la kasmak zor bir şey ama.
Yok canım, gitmiyordur. Aynen öyle. Tek günde kasılacak bir şey değil. Ama kasar mısınız beyler mesela?
Nasıl gitmiyordur yani anlamadım.
Ben kasarım lan. Yani oynayacaksa kasarım bu arada.
Net kasılır bu arada.
Bu ya.
Aslında var ya, bir şey diyeceğim. Bir update'le Ratchet'ı mesela işte girip yan, e, otobotlara falan can vermesi getirebilir aslında. Ratchet.
Evet bu arada bu oyun gelişir ya. Tabi yayıncı olduğunuz zaman şöyle oluyor. Herkes size fokus atıyor. Ondan sonra ölüyorsunuz. Sonra diyorlar ki aa ne kadar kötü oynuyorsun. Alakası yok abi. <laughs> Aynı anda beş altı kişi saldırırsa ölürüm yani. <laughs> Bir şey değil mi? Çok iyi ya. Bir de şey çok güzel. Vurunca, vurunca böyle pıt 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 ses çıkıyor ya. O çok güzel bir şey.
The Game aratmıyor bu arada ya.
Evet.
Vallahi.
Bekle anlaşabiliriz.
Hayır, anlaşamayız. Anlaşamayız man.
Gel o zaman gel.
Anlaşamayız man.
Gel o zaman gel.
Anlaşamayız.
O zaman gel.
Evet bu arada. Kanka her karakter o kadar iyi duruyor ki şu an.
<laughs> Öldü şimdi.
Evet görmüştüm.
Ahmet, Ahmet Recep İvedik gülüşü yaptı amına.
<laughs> Harbi lan böyle yaptı. <laughs> Bu arada bak beş yüz, beş yüz enerjon harcadım ve şu an altı yüz on beş enerjonum var.
Ne oldu ya?
Heh. Otobot'a geçeyim ben şimdi. Bumblebee var. Ironhide'a bak üç bin istiyor. Aa, şeyi açabiliyorum, Jazz'i. beş yüz istiyor.
Aynen.
Açayım mı? Ama Jazz'in canı çok az ya.
Bence açtır.
Bir alalım bakalım.
Otobota mı geçtim lan ben de?
Deneyelim ya, deneyelim. Zaten kasarız bunları biz yayınlarda.
Bura final sahnesi mi? Neresi burası?
Aa evet. Şehir galiba burası değil mi? Ben de oraya benzettim.
Evet. Game'in finali burası. Game'in finali.
Yani koşuşu bile arabaya bedel. O derece abi. Oha, duvara da tırmanabiliyoruz. Çok iyi. Starscream bayağı güçlü ya. Evet bu arada. Filmlerde aşırı güçlü gösterdiler. Hele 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 Forest Battle'da abi.
Starscream bu kadar basit bir karakter değil normalde.
Optimus Optimus bir çarpıyor kafasına. Uçuruyor anasını satayım.
Oğlum Bayverse filmlerini seviyor da bayağı detaylı filmler aslında.
Evet, bazı mantık hataları olsa da çoğu şeyde mantıklı yani. Şu an özellikle Rise of the Beast'e baktığın zaman gayet mantıklı abi. Ha ha gördüm seni. Oha, yürüyüşe bak lan Ahmet'in. <laughs> Ya zaten yapımcılar genelde mesela Lethal Company'nin yapımcısı da Roblox yapımcısıymış.
Valla.
Allah.
Hmm, Roblox oyun yapıyormuş adam. Sonra bir anda Ahmet
Adamlar tam var ya of.
Gerçi o da YouTube'dan falan yapmış.
arkandayım.
Lan ben de senin arkandayım.
Aynen.
Hoppa. Ne haber man? Gelin bakalım.
Sana ne?
<laughs>
Uçtu lan sonunda.
Arkadaşlar sakin. Oğlum tiplere bak ya.
Cihaz bayağı iyiydi bu.
Oğlum siz de bayağı iyisiniz. Ama biraz sanki fazla metalik olmuş Bumblebee.
Değil mi?
Ama modeller birebir aynı.
Yani.
Hatta duruşu bile aynı kanka. Ne oluyor oğlum, kim sıkıyor bana?
Bu kim lan?
Parktalar, parktalar, gelin.
Küçükken pazardan küçükken pazardan on beş lira cihaz oyuncağı almıştım lan. Hem de dönüşüyor falan da mükemmeldi ya.
Ben de o civarlara on beş lira değildi de yirmi yirmi beş liraya falan böyle stüdyo serisi olması lazım. Bumblebee almıştım. Bumblebee'yi de deneyeceğim birazdan.
Ben video dışında bile oynarım bu oyunu bu arada.
Bu arada oynanır. Gerçekten çok soruyor. Canın sıkıldığı zaman abi ne oynasam dediğin zaman gir abi oyuna. Tak tak oyna. Zaten nasıl girileceğini biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Discord'da nasıl girilir diye videom var. Gidin onu da izleyin. Warp'ı indirin. Kurun. Roblox'a da istediğiniz yere de artık yani hangi amaçla girecekseniz yasaklı sitelere giriş yapabilirsiniz. Yani or- oradan sonrasını ben e, şey yapmıyorum. Ama gördüğünüz gibi biz cayır cayır oynuyoruz şu an.
Oğlum adam bir Ironhide almış. Oha çok iyi. Duruşu bile aynısı.
Nerede lan? Geldim.
Rıfat gel gel burada burada. Bak bak gördün.
Aa gidiyor. Tipe bak tipe.
Seni görünce aklıma o sesim geliyor ya.
Arabasını da aynı yapmışlar. Brawl geldi, korkuyorum.
Al.
Abi ölmüyor ya Bone Crusher.
Öl lan.
Bone Crusher çok güçlü.
Oha adam ağzıma sıçtı.
Decepticonları aşırı güçlü yapmışlar. Otobotlara biraz buff lazım. Şunları da halledelim abi. Çok iyi be. Oğlum gerçekten çok soruyor ha.
Abi aa şey lan tamam. Dodge varmış.
Neymiş?
Q Q.
Ne yapıyor Q şimdi? Anlamadım ben.
Kalk Dodge diyor işte şey ata.
Abi normal oyunda etrafında böyle mavi oluyor ya, o olmuyor şöyle düşün.
Aynen.
Öyle mi?
Aha.
Hmm.
Barricade'i de öldürdük. Bakayım. Ha, anladım. Oha güzel. Hoppa gel bakalım Ahmetcan. Lan dur a**ına koyayım dur. Hayır, pusuya düştük.
Hadi öldür. Yes be, yes be, yes.
Yeah.
Ama bu oyun gerçekten sevilirse seviliyordur diye düşünüyorum. Çünkü bayağı popüler gördüm ya ben bu oyunu. Bizim yayında zaten yayının başından sonuna kadar millet şey dedi.
Bu yeni çıktı ama herhalde.
Abi böyle bir oyun var Roblox'ta, oyna oyna oyna. Yani bu kadar bu kadar büyük şey yaptılarsa, hani
Ben beklemedim böyle bir şey olacağını. Geçen oyun pozitif
Lan.
kitleye yaydılarsa bence bu adam bunu günceller.
Ulan Ahmetcan.
altı bin. Yes! Alıyorum. Alıyorum. Al. Lan otobottan çıkın. Otobotu salın bak, döverim. Lan otobot. Hah geçtim.
Al yine boktan map. Optimus mu alacaksın şimdi?
Açtım. Let's go.
Bakalım lan sana bir. Sana bir bakalım lan şöyle bir.
Of, oha oğlum
Abi bakalım aynen.
Bir alıcı, bir alıcı gözüyle bakalım sana.
hayvan gibi. Aşırı iyi duruyor lan.
Abi de burası.
Oğlum renkleri ne güzel parlıyor be.
Otobot musun ya?
Şu arabaya dönüşeyim. Oğlum dönüşme animasyonu falan da çok güzel. Hı.
Arraşlar hop.
Oğlum bu boynu la.
Oha oğlum hayvan lan bu.
Ne habersiniz man? Bir dakika bir vurayım, bir vurayım.
Arada kaldım. Salın beni.
Oğlum bıçakçı ananı lan.
Oğlum çok iyi lan.
Saldır ya, saldır.
Gel bir de ben vurayım. Gel bir de ben vurayım sana.
Yapmayın. Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz? Transformers neydi la bunun ismi?
Crossfire.
Crossfire.
Crossfire hakkında.
Orijinal yapımcıların yapamadığını adamlar yapmış. Helal olsun diyorum.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, maddi olarak destek sağla
Ve Destroner kanalına abone olmayı unutmayın.
Rusya'da olursanız çok iyi olur arkadaşlar.
maddi olarak maddi olarak destek sağlamak isterseniz kanala katılmayı veya teşekkür butonunu kullanmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin.
Adam özel.
Hoşça kalın. Bay bay.
Pardon.